Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Herkesin yapabileceği şekilde olacak. Elimden geldiği kadar yemeğe kolaya indirmeye çalışacağım. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar eriştemizin hemen kuru domateslerini doğruyoruz. Bir suyun içine alıyoruz. Sadece temizlenmesi için, başka bir amacı yok. Kuru domatesleri bile eriştemizin şekline benzeyecek ki görselliği güzel olsun. Suyun içinde hem temizlenecek hem de içimiz rahat edecek. Domates kurularımız suyun içine şöyle bir beş dakika beklesin. Ondan sonra yıkayacağız. Tavamızın içine yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Bu çok fazla yağ yemez. Yağı az boşaltalım. Ben genelde tereyağı kullanmam ama bu yemekte kullanmam gerekiyor. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da tereyağı kullanıyorum. Yağımızı yakmayacağız. Eridiği gibi erişteyle buluşturacağız. Ölçümüz bir pakete göre olsun. Bir paket erişteyi boşaltıyoruz. Ona göre de su ayarlaması yaparsınız. Bunlar çok basit, çok pratik yemekler. Arkadaşlar eriştemizi aynı pilav kavurur gibi kavuracağız. Biraz yüzü karamelize olacak. Lezzeti e, orada alacak. Eriştemiz kavrulmaya başladı. İnanılmaz derecede güzel kokular geliyor. Şu karamelize yanık kokularına inanamazsınız. Tam bu aşamada cevizi boşaltıyoruz. Cevizle de biraz karıştıracağız. Cevizler e, yağını bir atsın. Cevizimiz de yağını attı. Renk vermesi için bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber atıyoruz. Tuzunu atıyoruz. Tuz yeteri kadar. Ben bir tatlı kaşığı attım. Çok az bir de karabiber atıyoruz. Bir çay kaşığını geçmesin. Domates kurusunu atıyoruz. Ölçülü vereceğiz suyunu. Aynı pilav suyu verir gibi.
Tabii e, su sıcak olduğu için bardak elimizi yakıyor. dört su bardağı su verdim. Şöyle bir kontrol edeceğim. Arkadaşlar dört su bardağı gözüm az geldi. dört buçuk su bardağı e, kaynamış su verdim. Altını kıstım, kuş gözü yaptım. Kapağını kapatıyorum. İçin için pilav gibi demlenmesini bekliyoruz. Buna ortalama bir on dakika dokunmayacağız. Arkadaşlar yemeğimizi şöyle bir gösterelim. Bir damla su kalmadı. Kapağı geri kapatıyoruz. Ee, yanlışlık olmasın. Tekrar e, kapağı kapatmadan şöyle bir kenarından da göstereyim de yanılmayın. Dibinde de su yok. Yapışma yok. Kenarından da kontrol edebilirsiniz. Kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Ortalama beş altı dakika buna hiç dokunmayacağız. Eriştemizin kapağını bir açalım. Şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar ölçülere birebir uyarsanız kesinlikle mahcup olmazsınız. Gördüğünüz gibi e, cevizler sağa sola düşüyor. Yemeğimizi iyice karıştırdık. Hemen bir sunumunu yapalım. Sadece bir aşaması kaldı. Üzerine bir lor peynir rendeliyoruz. Yemeğimiz hazır. Sunuma gönderiyoruz. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar elimden geldiği kadar yemeği basit indirmeye çalıştım. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.